Merhaba. Sektörel buluşmadan e, iyi günler diliyoruz efendim. Bugün gündemimizde öyle bir konu var ki yediden yetmiş yediye herkesi ilgilendiren ve bazı kesimlerin çok memnun olduğu, bazı kesimlerin de son derece şikayet olduğu son derece önemli bir konu. E, konumuz çağrı merkezleri hizmetleri. Konuğumuz Telegami Satış Hizmetleri Limited Şirketi Genel Müdürü Sayın Gürkan Platin. Hoş geldiniz Sayın Platin.
Hoş bulduk, merhaba.
Teşekkür ederiz davetimizi kırmayıp geldiğiniz için.
Ne demek efendim, zevkle.
Sizi konuk alabilmek için son derece uğraştık buraya gelene kadar.
Estağfurullah.
Bu konuda çok doluyuz. Çağrı merkezleri hizmetleri.
Hayırdır inşallah.
<laughs> Hayırdır inşallah efendim. Ee, karşımda şu anda ben sizi değil, çağrı merkezleri, servislerini, personel arkadaşları, şirketleri hepsini görüyorum. Bir bütüne konuşuyorum. O yüzden e, bu konuda şikayeti olanlar, çalışan arkadaşlar, son kullanıcılar hepsinin adına böyle içimi boşaltacağım ben.
Böyle büyük bir kümeyi temsil etme fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum <laughs> öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Şimdi önce şöyle başlayalım arzu ederseniz. Çağrı merkezi nedir? Ee, kurumlar için ne tür ihtiyaçları karşılar? Ne tür hizmetler verir? Amacı nedir? Nasıl kurulur? Herkes isterse kurabilir mi? Kaç para gerekir kurmak için?
Eyvah.
Kaç kişi gerekir? <laughs> Ee, şöyle bir çağrı merkezlerini bir toparlayalım önce.
Peki. Ee, aslına bakarsanız çağrı merkezi kavramından ziyade ben daha farklı bir kavramla bu kurumlara ya da kuruluşlara hitap ediyorum. Müşteri iletişim merkezi diyorum ben onlara. Bu kavram da doğrudan çağrı merkezinin ne olduğunu en doğru şekilde tanımlayan en özet tanım aslına bakarsanız. Müşteri iletişim merkezi, çağrı merkezi dediğiniz şey kurumların mevcut ya da potansiyel müşterilerinin doğrudan kurumla irtibat kurmalarını, iletişim kurmalarını sağlayan ya da e, kurumların doğrudan müşterilerine ulaşarak onlara e, muhtelif mesajları vermeyi sağlayan e, ya da işte çeşitli hizmetler vermeyi sağlayan e, aracı kuruluşlar. Kurumların alternatif bir dağıtım kanalı olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır sanırım. Çağrı merkezleri e, özellikle tüm dünyada bin dokuz yüz ellili yılların sonrasında, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, teşekkür ederim, altmışlı yılların e, başında e, mevcut konvansiyonel dağıtım kanallarına alternatif olması için telefonla iletişim kurmak amacıyla kurulmuş organizasyonlar baktığınız zaman. E, Tüm teknolojisi şu anda bilgisayar ve telefon teknolojisinin entegre edilmesi üzerine kurulu ve gelen çağrıların karşılanması ya da müşteriye ulaşıp çağrı yaratılması biçiminde iki tür hizmet veren, biz buna kendi içimizde inbound ve outbound servisler olmak üzere ikiye ayırarak te, e, dillendiriyoruz. E, çalışan kurumlar, organizasyonlar. İki tip teknolojimiz var. Takdir edersiniz ki birinci teknolojimiz insan teknolojisi. E, müşteri temsilcilerimiz ya da satış temsilcilerimiz.
İnsanlara teknoloji gibi davranıyorlar tabii çağrı merkezinde. O yüzden biz de e, canlı olarak karşılaştığımız müşteri temsilcilerine dahi birer makine gibi bakıyoruz maalesef.
Estağfurullah. Ee, öyle bir niyetimiz yok kesinlikle.
İşte öyle olmadığını biliyorum ama maalesef öyle.
Evet, öyle bir niyetimiz yok kesinlikle.
Buyurun.
Sadece henüz daha Türkiye o potansiyeline tam anlamıyla ulaşamadığı için, çağrı merkezinin gerçek potansiyeline ulaşamadığı için şu anda yeterli sayıda müşteri temsilcisiyle hizmet veremediğimizden bir sürü aksilik çıkabiliyor. Ee, ama çok hızla büyüyor sektör. Tahmin edemeyeceğiniz büyük bir hızla büyüyor. Örneğin şu anda kabaca bir rakam vermek gerekirse yaklaşık elli bin civarında koltuk var Türkiye'de. Yani müşteri temsilcisi var bu sektörde çalışan. Ve gün geçtikçe bu sektöre her yıl neredeyse iki katına çıkacak büyük bir hızla büyüyor.
Çok hızlı büyüyor.
Evet.
Nasıl kurulur?
Nasıl kurulur? Ee, öncelikle işin teknolojik değil, ne yazık ki değil.
Çok kolay geliyor çünkü kurmak. Karşılaştığımız e, çağrı merkezleri, bunların verdiği hizmetlerden bunu anlıyoruz. Neden derseniz e, ilk kurulmaya başladığı zamanlarda, ilk hizmet vermeye başladığı zamanlarda çok daha kaliteli hizmetler alınıyordu ve gerçek amacına ulaşıyordu. Ancak gelinen noktada maalesef gerçek amacından uzaklaşmış durumda. Yani ne kadar çok son kullanıcıya ulaşırsa çağrı merkezi, ne kadar çok kişiyi ararsa sanki e, son noktaya ulaşmış gibi algılanıyor.
Doğru ama şunu, şunu da hak vermek lazım.
Onun için nasıl kurulur? E,
Anlatayım kısaca, dilim döndüğünce anlatayım. Şunu da hak vermek lazım. Şuna hemen açıklık getireyim müsaade ederseniz. Ee, bundan önceki yıllarda diyelim ki on yıl önce takdir edersiniz ki e, müşterilerimiz, bizler, tüketiciler çağrı merkezini o kadar yoğun kullanmıyordu. Kurumlar da çok yoğun kullanmıyorlardı. Bu nedenle de gelen çağrı adetleri daha kısıtlıydı, daha sınırlıydı. Özellikle teknolojinin yaygınlaşmasına ve ucuzlamasına paralel olarak, cep telefonlarının artmasına paralel olarak artık hizmet illa gidip bir şubeden, bir genel müdürlük biriminden, bir bayiden alınmak zorunda değil. Rahatlıkla belirli tür hizmetleri çağrı merkezi aracılığıyla telefonla da verebilir hale geldik.
her türlü hizmeti verir hale geldi.
Tüketiciler neredeyse, yani oldukça yoğun, yani hizmetin tamamını telefonda verme şansına sahip değilsiniz. Ancak e, telefonda taşıyabildiğiniz her türlü bilgiye ya da bilgiye dayalı hizmetleri olabildiğince telefonda vermeye gayret ediyoruz. Gelelim işin teknolojisine, nasıl bir yatırımla böyle bir şey gerçekleştirilebilir?
Evet.
Öncelikle çok yoğun miktarda çağrıyı aynı anda karşılayabilecek bir network altyapısı kurmanız lazım. Bunun için bir telekomünikasyon şirketiyle ortaklık yapmanız gerekiyor her şeyden evvel. Teknik bir ortaklık sağlamanız lazım. Yine teknik bir tabir, ne olur affedin ama P R I hatlarıyla biz genellikle bunu gerçekleştiriyoruz. Yani aynı anda çok sayıda çağrıyı karşılayabilecek e, telekom altyapısını kurumlarımızda kurmaya çalışıyoruz. Ondan sonra o gelen çağrıların yönetilmesine neden olan çağrı karşılama mekanizmaları var. Bunlar hem yazılım hem de sistem.
Ee, daha sonra o gelen çağrıları dağıtan mekanizmalar var. Müşteri temsilcilerimize ve satış temsilcilerimize dağıtan mekanizmalar var, çözümler var. Bunlar da daha çok yazılım olarak çalışıyor. Ee, daha sonra o yapılan görüşmenin e, na- nasıl yapılması gerektiğine dair yazılımların geliştirilmesi, ekranların geliştirilmesi, desktop uygulamalarının geliştirilmesi gerekiyor. E, tüm bu görüşmenin kayıt altına alınması gerekiyor. E, verilecek hizmetin niteliğine bağlı olarak gerekirse, ki hepsinde gerekiyor, bir e, müşteri bilgi yönetimi sistemiyle entegre edilmesi gerekiyor bu işin. Bu ayrı bir yatırım, apayrı bir ayrı yatırım.
İzin alınması gerekiyor mu?
E, şu anda verdiğiniz hizmetin, evet, gerekiyor tabii ki.
Bankacılık hizmetleri verilirken bir izne tabi şirket. Bunun dışında
Destek Hizmetleri Yönetmeliği kapsamında B D D K'nın onayıyla ve onun denetimiyle ancak bu tür hizmetleri verebiliyorsunuz.
özel sektöre hizmet verirken herhangi bir izne tabi değil.
Ee, şu anda yok, ancak çok kısa bir süre içerisinde sizin de malumunuz olduğu üzere bir düzenleme bu alana geliyor ve Bilgi Teknolojileri Kurumu bu işi artık denetler hale gelecek. Dolayısıyla da şirketlerin kuruluşundan başlayarak verilen hizmetin kalitesinin ölçümlenmesine kadar belirli standartlar gelecek bu sektöre.
Hali hazırda e, Bilgi Teknolojileri Kurumu tarafından e, yayınlanmış bir yönetmelikte benim gördüğüm kadarıyla belli kriterlere bağlı olarak, satış kriterlerine bağlı olarak bir uygunluk belgesi alınması zorunluluğu var.
Evet, doğrudur.
E,
Ancak herkes riayet etmiyor ne yazık ki bu sektörde.
onu soracaktım ben de. E, herkes riayet etmiyor. Peki bunun denetim mekanizması resen işletilemiyor mu?
Ee, işletilebilir. Bu Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun inisiyatifine kalmış bir şey. Eğer kurum resen kendisi herhangi bir kararla denetlemeyi arzu ederse bu kurumlar denetlemeye açık olmak zorundadırlar.
Peki Sayın Platin, e, neden firmalar dış kaynaktan alıyorlar bu hizmeti?
Dış kaynaklandırma,
Sizi ısıtıyorum önceden, böyle kolay sorular soruyorum.
peki. Dış kaynaklandırma son dönemde gün geçtikçe e, daha çok talep edilmeye başlandı. Çünkü
<laughs> Daha ucuza mal oluyor herhalde.
e, daha ucuza mal olması bir yana, diğer tarafta dış kaynaklandırma ciddi bir esneklik kazandırıyor işletmeye. Kurum kendi başına bir çağrı merkezi kurmak isterse, biraz önce benim kısaca özetlemeye çalıştığım, aslına bakarsanız daha bir sürü detayı olan tüm teknik altyapıyı kendisi tesis etmek zorunda. Ee, bu tesis sadece makinaları ya da yazılımları alarak gerçekleşmiyor. Bu ciddi bir bilgi birikimi de gerektiriyor. Bunu da satın alması gerekiyor. Bu her ikisini aynı anda bir araya getirebilmek ciddi bir kuruluş sermayesi gerektiriyor.
Peki orada şöyle bir sorun çıkmıyor mu? Şöyle bir sorun çıkmıyor mu?
Buyurun.
Ee, şimdi firmanın bir marka duruşu var.
Evet.
Ee, üçüncü şahıslarla ilişkilerinde izlediği etik kuralları var.
Evet.
Dolayısıyla kendi personelini eğitirken böyle bir motivasyon ve marka giydirmesi yapıyor kendi personeline.
Evet.
Kendi içinde bu hizmeti aldığı zaman haliyle çalışanlarına da bunu veriyor. Dışarıdan aldığı zaman bu hizmeti dışarıdaki firmaya veya bunun çalışanlarına bu marka giydirmesini yapamıyor.
Yapamadığı zaman müşterilerine ulaşmak istediği şekil ve model çok önemli. Çünkü firmanın duruşu çok önemli. Peki dışarıdan alıyor bu hizmeti. Dışarıdan aldığı firma ile kendi firmasının duruşları sektörde örtüşmediğinde müşteri memnuniyetinde problemler çıkabilmesi son derece doğal ve olağan. Ee, bunlar çıkıyor mu? Ben, ben çıktığını düşünüyorum. Bir de size soralım.
Çıkmaz olur mu?
Peki e, çıkıyorsa eğer bu müşteri memnuniyeti nasıl ölçülüyor?
Çıkmaz olur mu? Şimdi e, kısaca müsaade ederseniz acık, acık işletmeyle alakalı bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Estağfurullah. Olur. Hay hay.
Biraz kavramsal bir şey olacak bu. Son dönemde yani artık e, gelişen ekonomi ve teknolojiye paralel olarak şirketlerimizi yönetenler bizler değiliz. Şirketlerimizi yönetenler artık işin merkezindeki müşteriler. Kararlarımızı müşterilerimize bakarak alıyoruz. Ürünlerimizi müşterilerimizin taleplerine ve ihtiyaçlarına göre tasarlıyoruz ve dizayn ediyoruz. Dolayısıyla artık günümüzde müşterisini işinin merkezine koymayan bir işletmenin uzun süre ayakta kalma şansı yok. Ee, teknolojinin gün be gün ucuzladığı, rekabetin gün be gün arttığı, müşteri sadakatinin gün geçtikçe azaldığı günümüz koşullarında, günümüz piyasa koşullarında işletmenin müşterisini daha çok dinliyor hale gelmesi şart. Çağrı merkezi Türkiye'de henüz daha bebek olduğu için, daha yeni gelişmeye başlayan bir iş dünyası, iş alanı olduğu için yavaş yavaş başımıza gelenlerle daha iyisini yapmak için e, çırpınıyoruz, öyle söyleyeyim size. Yeni çözümler arayışı içerisindeyiz bu açıdan baktığınız zaman. Kurumların e, müşterilerine kendilerini temsil ederken benzer sıkıntıları yaşatmamak için yapmış oldukları sözleşmelerle kendisini bağladığı bu dış kaynaklandırma firmalarına belirli bağıtları, koşulları var her şeyden evvel koştuğu. Diyor ki işte benim ürünlerimi şu derinlikte bilecek müşteri temsilcisi, süreçlerimi bu derinlikte bilecek. Buna dair benim sana tespit etmiş olduğum araçlar aracılığıyla çözümleri bu yönde yaratacak deyip standartlarını belirliyor. Ve de gün geçtikçe de kurumlar kendilerini iyileştirerek müşterilerin beklentilerini karşılayabilecek hale gelmeye çalışıyorlar.